Sevgili öğrenciler, Konya Teknik Üniversitesi Bilimsel Araştırma Projeleri Koordinasyon Birimi, üniversitemiz akademisyenlerinin bilime katkı yapan ve ülkemizin teknolojik, ekonomik, sosyal ve kültürel kalkınmasına katkı sağlayan projelerini desteklemektedir. Yüksek lisans ve doktora öğrencilerimizin tez çalışmalarında ihtiyaç duyduğu kaynağı temin ederek onların daha nitelikli çalışmalar yapmalarını sağlamaktadır. Ayrıca lisans öğrencilerimizin de başvurabildiği ve onları araştırma yapmaya teşvik etmek amacıyla uyguladığımız bir proje çeşidimiz daha mevcuttur. Kısaca B A P olarak isimlendirilen birimimizin misyonu, üniversitemizde ülkemize ve insanlığa fayda sağlayacak bilginin üretilmesine ve yayılmasına destek sağlamak, gelişmiş bir araştırma altyapısını oluşturmak ve bunun verimli bir şekilde kullanılmasına katkı sağlamak, bilimsel araştırmalar için yeterli mali kaynağı oluşturmak, yönetmek, etkin ve adil bir şekilde dağıtmak, disiplinler arası, ulusal, uluslararası, sektörler ve sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliğini geliştirmek, araştırmacıların akademik başarılarını yükseltmek, akademik hayatlarını kolaylaştırmak ve bu yolla üniversitenin toplumsal etkinliğine ve saygınlığına katkıda bulunmaktır. B A P Koordinasyon Biriminde projelerin değerlendirilmesi, desteklenmesi ve izlenmesi faaliyetleri üniversitemiz öğretim üyelerinin oluşturduğu dokuz kişilik bir komisyon tarafından yürütülmektedir. Ayrıca üç farklı alt komisyon projelerle ilgili başvuruları ve raporları incelemektedir. Birimimizin idari faaliyetleri iki memurla birlikte B A P koordinatörü tarafından yürütülmektedir. Üniversitemiz öğretim elemanlarının TÜBİTAK gibi ulusal ve uluslararası kuruluşlar tarafından desteklenen projeleriyle ilgili harcama işlemleri de yine birimimiz tarafından yürütülmekte olup halen bu kapsamda devam eden on altı adet proje bulunmaktadır. B A P Koordinasyon Birimi iki bin on dokuz yılında kırk beş adet tez projesini desteklerken iki bin yirmi yılının ilk dokuz aylık döneminde otuz dört yüksek lisans, on doktora, on dört araştırma ve on bir adet de lisans öğrencisi projesini desteklemiştir. iki bin yirmi yılında desteklediğimiz projelerin toplam bütçesi bir milyon liranın üzerindedir. Halen devam eden doksan dört adet proje olup kuruluş yılımız olan iki bin on sekizden bu yana elli sekiz adet projede başarıyla tamamlanmıştır.